Osmanlı sultanları evliya filan değil. Yani oradan başlayalım.
Evet yani o.
Osmanlı toplumunda da yeterince iş bölümü var. Yani bu din konuları ulemaya müteallik konular. Padişahlar kendileri oturup fetva yayınlamıyorlar.
Metin Bey?
Şimdi Cumhuriyet aslında Osmanlı bir neticesi. İçeriği itibariyle. Çünkü şöyle başlayayım. Tarihe baktığımız zaman feodalite var, krallık var, imparatorluk var, cumhuriyet var. Zaten Osmanlı yıkılması da bu akışın neticesi. Yani bir idari sistemde feodaliteden cumhuriyete giden bir çizgi var. Siz isteseniz de imparator olarak kalamazsınız, hanedanlığı da muhafaza edemezsiniz. Yıkılmak zorundasınız. İnsanlık tarihi, akışı, suyu öyle akıyor.
Böyle akıyor diyorsunuz.
Yani dolayısıyla cumhuriyete doğru gidiş var. Ha, Cumhuriyetteki yenilikler aslında hiçbir orijinal değil. Hepsi Osmanlı'nın sonucu. Yani Cumhuriyet'te biz yeni şeyler ortaya koymadık. Osmanlı padişahlarının toplandığı son nokta. Veya şöyle diyeyim, Osmanlı padişahlarının yapmak istediği ama bir türlü beceremediği, sürüncemede kalan, ikilemde kalan şeylerin Cumhuriyet'te noktasının konmasıdır. Yani şapka devrimi 2.
Herhalde halifeliği kaldırmayı düşünmediler yani onu.
Mahmut döneminde var. Şapka devrimi 2. Mahmut döneminde. Onun da girişimleri var. Onun da var. Yani şöyle bak.
Peki hocam o zaman bir dakika, sizin bu söyledikleriniz şöyle. Türkiye'deki sağ muhafazakar kesimlerin yakın tarih algısıyla hiç örtüşmüyor. Onlar çünkü Cumhuriyeti kırılma noktası olarak.
Hiç örtüşmüyor. Çünkü 3. Selim Nizam-ı Cedid'i kurmak istiyor. Nizam-ı Cedid dediğinizde yeni bir dünya düzeni, yeni bir düzen kuracak. Ama neye göre kuracak?
Peki halifeliği kaldırmayı düşünmüyorlardı ama dedi.
Saltanatı halifeliği
Halifeliği,
Saltanat halifeliği düşünmüyor tabii
nasıl kaldıracaklar yani?
yani laikliği biz Cumhuriyet döneminde kurmadık.
ki.
Laikliği Osmanlı döneminde savunanlar var. Laiklik gelsin diye Prens Sabahattin başta savunuyor.
Savunmak başka bir şey.
Yani yeni şeyler değil bunlar. Cumhuriyet döneminde yapılan inkılapların hiçbiri yeni değil. Hepsinin Osmanlı döneminde hayır kırılma görmüyorum.
Bir kırılma görmüyorsunuz.
Cumhuriyet zaten Osmanlı bir devamı ama diyorum ki Osmanlı döneminde Osmanlı padişahlarının, paşalarının yapmak istediği ama yapamadığı şeyler Cumhuriyet döneminde noktalanmıştır, sonuçlanmıştır.
Her şeyi bulunur.
Mustafa Bey'in itirazı var herhalde.
Medrese, eğitim sisteminde medrese mi, üniversite mi tartışması var. Alfabenin kaldırılması, 2. Abdülhamit teklif ediyor. Arapça alalım, kaldırıp atalım, bu nedir uğraşıp duruyoruz diye. Yani şapka diyorum, hepsi var. Yani Cumhuriyet döneminde olan şeylerin hepsi laikliğe kadar, hepsi Osmanlı'da tartışılmış bir ıslahat hareketi var, bir yenileşme hareketi var. Öteden beri süre gelen.
Bir dakika.
Dolayısıyla Cumhuriyet döneminde noktası konmuş.
Hocam, ama hocam, çok müthiş bir şey söylüyorsunuz. Gerçekten alfabenin kaldırılması, değiştirilmesi için Abdülhamit'in var mı böyle bir şey?
Değişmesi için. Tabii. Tabii tabii. Tabii. Arapçaya geçelim diyor.
O zaman
Said Paşa diyor ki Said Paşa Sadra...
Arapçaya geçince alfabe değişmiş olmuyor ki.
Aynen. Ne alakası var efendim?
Yani alfabe devam ediyor.
Arapça ile Osmanlıca aynı şey midir? Lütfen.
Hayır, alfabe aynı yani.
Hayır, lütfen efendim.
Hayır, Latin alfabesine dönmek anlamında.
Latin, hayır, Arapça alfabeyi değiştirelim Bu değil.
Hayır. Hayır, Latin alfabesine dönüş değil efendim.
Arapça geçelim.
Arap alfabesine Daha fazla sesler koyarak daha kolay okunur bu başka
Tümüyle Arapçaya geçelim diyor. Said Paşa
Ama bu sizin dediğinizle alfabenin Latin harflerine geçmesi arasında
ülkelerde de şey.
Bir alakası yok yani.
nasıl bir bağlantı kuruyorsunuz?
şu alakası var.
Evet, bence de hiç alakası yok.
Osmanlıca zaten problem Osmanlı döneminde.
Hayır, nasıl bir bağlantı kurabiliyorsunuz?
Şöyle
Hayır, biz hocam o ayrı bir tartışma.
İmladan bahsediyorsunuz, imladan bahsediyorsunuz.
Ayrı ayrı bir tartışma.
Yani
Yani şimdi mesela Cumhuriyet'in getirdiği en önemli yeniliklerden birisi Latin alfabesine dönüş.
Evet.
dönüş.
Veya Latin alfabesine geçiş.
Geçiş.
Şimdi Osmanlı'da bunun izleri yok.
Şu izi var diyorum. Yani alfabeyi değiştirme var ama bu tercihiniz Latince olabilir, tercihiniz Arapça olabilir.
Anladım. Evet. Ama işte Arapça olunca başka bir tercih
Ama yani
Başka bir şey oluyor
oluyor.
Ama yani Kur'an alfabesi
abi. Alakası yok.
değiştirme olabilir.
değil. Kur'an alfabesi değil.
Yani diyorum, yani şapka 2.
Değiştirerek yeni bir şey yapıyorsun.
Mahmut döneminde kullanılmaya başlamış.
Mustafa Bey'in itirazı var.
canım
Evet. Şimdi ben şöyle toparlayayım.
Şimdi bir kırılma yok diyor hocam.
Hanedanı kaldırma, affedersin, hanedanı kaldırma girişimleri var.
Şöyle toparlayayım. Yani her şeyde, yani tarihte biz her şeyin bir öncesini bulabiliriz. Geçmişe doğru gittiğimizde bir takım izler, kırıntılar her zaman bulmak mümkün.
Ama bu demek değildir ki.
Dolayısıyla bu bizi yanılgıya düşürebilir. Yani bunlar yeni değil, her şey eskiden beri yapılan şeyin devamıdır. Ben şunu söylüyorum. Yani hem kırılma hem süreklilik var. Yani bunu görmek lazım. Yani az önce bahsettiğim o ikilem, yani bir taraftan modern olmak, bir taraftan İslam hüviyetini, Osmanlı hüviyetini koruma kavgası, kaygısı bence çok baskın bir şekilde Tanzimat'tan sonra devam ediyor. Bunun bence en somut tezahürü de Abdülhamit. Yani bir taraftan mesela Hamidiye Etfal Hastanesi, Şişli Etfal Hastanesi'nin bahçesine bir cami yapıyor. Caminin minaresini aynı zamanda saat kulesi olarak yapıyor. Şimdi burada ikisini de görebiliyoruz. Yani bir taraftan modern olmak istiyor ama bir inancından vazgeçmeden, dininden vazgeçmeden modernleşme. Tabii bu zor bir şey. Yani
Yani siz diyorsunuz ki bir yani modernleşme çizgisi var.
var
Fakat inancını koruyarak modernleşme.
koruyarak. Yani bence zor olan bu.
Kırılma yok yani.
Yani bunu başararak geçmek istiyorlar.
İnançsız mıyız şimdi?
Pardon?
Şu an inançsız mıyız? Yani öyle bir, zaten öyle bir kırılma olamaz ki.
Şimdi hayır.
Yani tabii ki Osmanlı modernleşiyor ama inancını, akidesini muhafaza ederek modernleşiyor. Şu anda da aynı şeyi sürüyor. Yani şu anda inanç var. Herkes inanıyor.
Yani şimdi orada
Şimdi biz orayı tartışıyoruz. Yani bugüne gelirsek bugünün meselesi farklı. Yani o zaman mesela ben şunu söylerim.
bu da uzun tartışma, girmek istemiyorum ona.
Yani Türkiye'nin gerçek İslamlaşması Cumhuriyet devrinde olmuştur yargısını da söylemek lazım.
Peki. O ayrı. Şimdi Mustafa Bey bir şey soracağım.
Yani bir taraftan
Bu laikliği savunan, o konudaki duyarlılıkları fazla olan bazı vatandaşlarımız şöyle yorumlar yapıyorlar. Diyorlar ki ya şu cenazeye bakalım. Şimdi hanedanın kadınları var. Bir tanesinin başı örtülü değil.
evet.
Hanedan mensupları içki içiyorlar. Hanedan mensupları, Osmanlı hanedanının mensupları gayet modern, laik, batılı bir hayat tarzını benimsemişler. Böyle bir dini en küçük bir vurgu, hava yok.
Peki bu dindar insanların ne işi var burada? Bu nedir yani diyorlar. <laughs> Bu
Karşılıksız aşk.
Bu
nedir?
Karşılıksız aşk.
Karşılıksız aşk.
Zencilerin bembeyazlara olan aşkı.
ya da bu ne yaman çelişki anne <laughs> diyebiliriz.
Öyle mi diyorsunuz? Bu ne de yani?
Yani aslında tabii ki bir şey var.
Ne diyorsun?
Yani halkta onların şahıslarına değil de temsil ettikleri aileye, o ailenin yaptıklarına yönelik derin bir aşk var, derin bir sevgi var. Yani o gün Emrullah Hatipoğlu Hoca da işte Sultanahmet Camii'ni örnek gösterirken yani baktım buna atıfta bulunuyor. Yani orada yatan kişiyi tanımıyor olabilirsiniz ama onun ataları bu eserleri yapmıştı. Dolayısıyla bizim bugün burada oluşumuzun sebebi bu ailedir şeklinde bir yaklaşım. Bence bu önemli. Yani bu kolayca atlanabilecek bir nokta değil.
Bence ama bence de problemli. Yani şimdi adamın dedesinin dedesinin dedesi Kanuni Sultan Süleyman diye biz adama saygı göstermek zorunda değiliz herhalde yani.
Tabii ki kimseye böyle bir mecburiyet
Sırf bu yüzden yani. Çünkü o dedesini seçemez ki bir insan yani o
yüklemiyoruz ama halk eğer bunu sevmek istiyorsa ve onları yaşadığı haliyle değil de gönlünde yaşamasını arzu ettiği haliyle görmek istiyorsa ona da bence saygı göstermek lazım.
engelleyemeyiz. Ali Sirven.
Efendim birkaç noktaya değinmek istiyorum. Emrullah Hoca demiş ki burada oluşumuzun sebebi bu aile dediyse bu tarihin çok basit bir yorumlanmasıdır.
Keşke Emrullah Hoca da gelseydi ya. Sürekli Emrullah Hoca'yı tartışıyoruz.
Hayır, bu yani olay bu değil.
Evet.
İkincisi, sorduğunuz soruyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Osmanlı Hanedanı'nın hayata bakışı ile Cumhuriyet'in getirmek istediği. Şimdi maalesef bu her iki tarafta da var. Cumhuriyet'in getirmek istediğinin belirli bir yaşam tarzı, tanzimatla bize gelen, hiç değilse araba sevdasında eleştirilen, tanzimatla bize gelen ve egemen çevrelerde yaygın olan yaşam tarzı ise Cumhuriyet'in felsefesi. Ben bu felsefeye hiçbir söyleyeceğim yok. Hiçbir yandaşlığım da yok böyle bir felsefeyle. Eğer Cumhuriyet'in felsefesi üretime dayanan bir ekonomi, eğer Cumhuriyet'in felsefesi artık çağını geçirmiş olan bir yapının değiştirilmesi, eğer Cumhuriyet'in felsefesi bağımsızlık ise o zaman bunlarla Osmanlılar arasında bir bağlantı yok. Şimdi Osmanlı'nın gerçekleştirmek istediği reformlar var. Ve bunları gerçekleştirmek isterken Osmanlı bir üretim ilişkileri açısından olayı doğru algılayamamış. İkincisi, bir örnek de vereceğim.
Çok kısa lütfen, vaktimiz çok.
İkincisi, kısa bir örnek. O zaman ikincisi, Olayları iyi kavrayamamıştır. Mesela 1868'de Tanzimat'ın kurumlarından biri olan ve 1868'de kurulmuş olan Galatasaray Mektebi Sultani çok büyük itirazlara neden oldu. Papalık falan da itiraz etti, aforoz edildi. Nedeni çünkü bu okulla birlikte Osmanlı kendi elemanlarını yetiştirmek istiyor ve Hristiyan Müslüman tebaa beraber okuyor. Laik eğitim veriyor. Ama bu laik eğitimi verirken nerede? Yine Galatasaray bu Mektebi Sultani ile ilgili olarak bir kitap yazmış olan Vahdettin Engin 1868-1823 Mektebi Sultani kitabında diyor ki amaçları bir Osmanlı bilinci yaratmaktı diyor.
Ne olur çok kısa. Bitmek
Bunu yaratamadılar diyor.
Yani
Ama Cumhuriyet bilincini yarattılar diyor aynı okulda. Yani olmayacak, yani abesle iştigal etmiştir. Yani Osmanlı'nın yapamadıklarını Osmanlı çağdaşlaşmak istemiş. Bu yaşam tarzı ile ilgili değil yalnız. Bunu Cumhuriyet becermiştir. Osmanlı büyük şeylerine rağmen becerememiştir. Tabii tarihi koşulları göz önünde bulundurmak lazımdır. Zaten Osmanlı yok olmaya mahkum.
peki çok teşekkürler.
Yani hanedana yüklemeyelim.
Ben bir iki şey söylemek istiyorum. Ha.
Bir cümle Hakan Bey, bir şey söyleyecek misiniz yani? İki cümleyle.
Yani ben birazcık sapla samanı karıştırdığımızı düşünüyorum. Modernite çok kendi kuralları olan başka bir kavram. Bir memleketin yönetim tarzı, rejimi ise bambaşka bir şey. Yani hem krallık olup hem moderniteyi tamamen yaşamak mümkündür. Örnekleri vardır. Yani bugünkü dünyada da vardır.
İngiltere mesela.
İngiltere, Japonya, İspanya sayın sayabileceğiniz kadar, Danimarka.
Danimarka, İsveç, Norveç.
Yani modernite gelir, efendim hanedanlar çekilir gider. Modernite aydınlatır, ışık, onlar da öyle öcüler gibi çekilir.
Öyle değildir diyorsun.
Öyle bir şey yok.
Hayır, biz bağımsızlıktan söz ediyoruz.
Anladım. Altan Bey bir cümle.
Şimdi bağımsızlık, Osmanlılar da hep bağımsızlık peşindeydi. Orada bir şey yok ki, ihtilaf yok ki.
Ama beceremediler.
Bence bütün bu olayları artısı ve eksisiyle değerlendirmek lazım. Körü körüne bir düşmanlık da geliştirmemek lazım. Sağcı, milliyetçi bir bilinç altıyla da İslam'ı ve Müslümanlığı yorumlamamak lazım.
Peki.
Onun için artıları kabul, eksilerine muhalefet.
Peki. Bir cümlede Metin hocamız söylesin o zaman, bitiriyoruz.
Yani bir defa aşırılıklardan ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Kaçınmamız lazım. İfrat ve tefrit noktasını bırakıp sağduyuyla bakmak, hata edenin hatasını görmek, doğru yapanın da doğrusunu takdir etmek lazım.
Evet. Takdir etmek lazım.
Yani şunu ayırmak lazım. Bir insanı, bir toplumu, bir grubu sevmeyebilirsiniz. Ama takdir edebilirsiniz. Bu sevgiyle takdiri birbirine ayırmamız lazım.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Şunu anladım ki bu konu tartışılırken tartışmamız gereken başka konular da var. Sürekli tartışma hep oralara gitti. Ama iyi bir tartışma oldu. Çok teşekkür ediyorum bütün katılımcılarımıza. Kısa bir süre sonra sizlere veda edeceğiz sayın seyirciler. Tarafsız bölgeyi kısa bir reklam arasından sonra toparlayacağız.
Evet, tarafsız bölgenin burada sonuna geldik. Ben hemen konuklarımıza bu Osmanlı Hanedanı tartışmasına yaptıkları katkılardan dolayı bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Hakan Erdem'e, Altan Tan'a, Ali Sirmen'e, Metin Hülagü Hoca'ya ve Mustafa Armağan'a çok çok teşekkür ediyorum bu tartışmaya katıldıkları için. Umarım yine önümüzdeki haftalarda aynı kadroyla milli mücadeleyi, başka konuları, yakın tarihle ilgili önemli tartışma konularını ele alma fırsatı buluruz. Konuklarımız eğer gelirlerse davet ettiğimiz zaman. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Haftaya yine birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hürriyet gazetesi tarafsız bölgeyi sundu.